Muhammed Seyyidil Evvelin ve Ahirin Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Meded ya Meşayihina Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed El-Hakkı Meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. İnsanoğlu daima kendini büyük, başkalarından yüksek görmek ister, daha iyi olmak ister. İnsanoğlunun Allah Azze ve Celle bu yaratılışı bu şekilde yapmış. O da iyi bir sıfat değil, iyi sıfat olan kendini daima daha çok ilme, daha çok ibadete, hayır hasenata yönlenmesi, bir sınır yok. Onun sınırı yok. Onun devamlı devam edeceksin. Ben bir mertebeye geldim, en yüksek mertebeye geldim, ulaştım, erdim de dersen o vakit sen hiçbir yere varmamış olursun. Yerinde duruyorsun, hatta geri gitmiş olursun. Biz bu yaptığımız ibadetler, ilim tahsil etmek, ilim öğrenmek, bu bir seviyeye yetişmek için değil. Bizim bunlar yapmamızın sebebi Allah Azze ve Celle'nin rızasıdır. Onun dışında yapılan, onun da bir yere ulaşacağım, bir evliya olacağım, şu olacağım, bu olacağım diye şey olacağım dersen, o vakit sen Allah rızasını bırakmış olursun. Sen başka sebepten dolayı bu şeyler yapmış olursun. O vakit bu şeyler faydasız olur. Faydası olmaz. Hatta zararı olur. Bizim yapacağımız Bu Allah rızası için vazifeler, verilmiş olan vazifeler, farzlar, sünnetler, ne gibi ibadet varsa bizim hayatımız için onlar Allah Azze ve Celle fazla zorluk olmadan onu yapın, devam edin diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, her işlerin, ibadetlerin en hayırlısı devamlısıdır. Az da olsa devam etmek. Bu dünyada bir yere gidip de ondan sonra çoğu bazen insan bilmeden yapıyor, bazen de bilerek bazı yoldan çıkmış, dinden, hak yoldan çıkmış olanlar var. Biz erdik, eriştik, artık ibadetimize de ibadet yapmaya da gerek yok diyen tayfalar da var. Onun için dikkat etmek lazım. Bu yol bir yere kadar değil, ömür boyu sürecek yoldur. Onun için devamlı bu yolda devam etmek insanın vazifesidir. Onun hayrınadır. Onu keserse ya başka bir ümit olarak, başka bir hedef olarak görürse o vakit boşa gitmiş oluyor yaptıkları da. Kendi de zarar görür, bir faydası da olmaz. Allah bize bu güzel, her bakımdan faydalı olan emirleri vermiş. Onları yapan insan, elinden geldiği kadar yapan, biz bu kadarız, daha fazla yapamıyoruz. Emirleri yerine getiriyoruz. Senin rızan için yapıyoruz. Allah Azze ve Celle yalvarıp onun emirlerini yerine getirmek en büyük fazilettir, en büyük keramettir. Ecel keramet, davet tevfik diyor. Yani keramet bulmak, suyun üstünde yürümek, havada uçmaktan ibaret değil. Bu ibadeti yapmak, devam ettirmek, o da en büyük kerametlerden biridir. Onun için bu yolu takip edip başka lüzumsuz işlere kalkmaya gerek yok. Allah hepimize doğru yoldan ayırmamasını nasip etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.